Haydi aşko, başlıyoruz. Oh! Çınçınne çınçınne, bir saatin bu çınçınne. Çınçınne çınçınne, bir saatin bu çınçınne.
Yok. Gelsin mi yeni bir akım? Haydi bakalım. Gözlüğü taktım, aynaya baktım, tipime baktım, bir cigara yaktım. Ben bu rap müziği kafama taktım.
Ladies and gentlemen.
Başlayalım mı aşkım?
Are you ready?
Are you ready?
Three, four.
Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Kahveyi güzel ya, Mükremil kızım. Mükremil gelin olmuş, git güle güle.
Adanaya gidek mi? Şalvarından giyek mi?
Kebabından yiyek mi? Hele kardeş kalk gidek.
Adanaya gidek mi? Şalvarından giyek mi?
Kebabından yiyek mi? Hele kardeş kalk gidek.
Gidek gidek gel gidek, Adanaya gel gidek.
Adana sıcak derler, hele şaho kalk gidek.
Gidek gidek gel gidek, Adanaya gel gidek.
Adana sıcak derler, hele şaho kalk gidek.